Arkadaşlar, bugün restoran oyunu oynayacağız. Daha önceden oynadık zaten. Daha önceden oynadık. Önceden oynadığımı seçtim. Ee, şunu sonsuza kadar silelim. Şunu yükleyelim. Evet, önceki restoranımız. Evet, şu günlük ödülümüzü alalım. Topla. Dayı versene. Tamam, bekleyin. Şöyle kapat. Ha. Şöyle para kazandık. Evet, garsonlar çalışın. Bakın. Gördüğünüz gibi. Evet müşterilerimiz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz. Bizimkiler çalışsın. Biz şöyle şeyle nereden gidiyoruz ya? Bahşiş serbest yaptı ki. Bence daha yükseltmeyelim. Şeydi. Çalışanlar ismi Aşçı Carlos birinci seviye, Ilgın birinci seviye. Biz bir yere ışınlanacağız ama nereden ışınlanıyoruz? Unuttuk ya. Tamam tamam. Tamam, haritaya gideceğiz. Çiftliğe ışınlanalım kendi çiftliğimize. Aha, birisi varmış. Bablo. Bablo nerede var? Lan ben buraya bir gittik değil mi? Bekle bekle. Babbo. Merhaba. Merhaba yazarım. Yazamadım. Benim yerim nerede lan? Marul. Elma. Yok.
Evet, diktik. Dayı selamun aleyküm. Herhalde beş seviyede, beşinci seviyede alabiliriz. Bakalım Eka neymiş? Bura neresi? Eka herhalde. Dur bakayım. Oynayalım bir tane. Ne bu? Aynen. Şöyle şöyle. Ya oğlum bu nasıl oyunmuş ya? Allah Allah. Bitti. Dayı oğlum sen benim yerime nasıl? Oy tipine tüküreyim nasıl tövbe. Abla bu ne? Ee, Aman bura çok kötüymüş. Şuraya ya. Şimdi ben Allah'a emanet, ben aramın ayarlarına gidiyorum. Selamun aleyküm. Oo geldik ya. Biz şöyle bir masa masalar falan ekleyelim biraz. Nerede benim yeri? Şöyle. Şöyle. Koy şuranı şuraya. Baba. İptal edelim. Sağ ol. Sağ ol. Ben şurayı hareket ettiriyorum. Oğlum bu hareket edemem ya. Böyle hareket ettir. Ya ben gittim. Bir de şöyle yapalım. Şunu alıp hareket ettir. Hareket ettir. Şunu hareket ettireceğim. Şunu hareket ettireceğim. Dur bekle ya. Hareket ettir. Neden? Hareket ettir. Ha, depoya kaldırayım. Sen bir bakayım. Gel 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 gel. Gel şöyle. Şöyle. Tamam. Sen gel bakayım şu masa. Tamam. Sen de gel. Neredesin lan sen de? Sağ ol. Sen de.
Lan ahşap şeyi depolara koyduk. Hah, depo üç tane var. Geç şöyle. Geç, geç, dön, dön. Tamam. Biz bunu nereye koyacağız? Okey. Aha. Orada yerleştirdik mi? Depoda şimdi hayırlı. Ergen çalış ulan. İş var makine çalışsın. Kapat. Çalışsanız ulan. Çalış ulan çalış. Oğlum ben gezeceğim çık. Dur ya şu alışverişi nedir? He, şunu yok. Işınlanalım bakalım. Dayı bunu, bunu beğenelim ya. Selamun aleyküm. Çalış lan çalış. Dayı selamun aleyküm. Benim yemeğimi yaptın. Dayı benim yemeğimi ne zaman yaptın dayı? Çağırma adamın oturdum. Adam benim yemeğimi getir lan. Kardeş yemek. Kardeşim benim yemeğim var ama. Bu ne lan? Ana. Dayı benim üstüme oturmayın. Bir kişilik burası. Adam gel de buraya soksun. Dayı selamun aleyküm. Tipin de ne güzelmiş ha. Benim kadar güzel olamaz ama. Ya ben çok yakışıklıyım bak bak. Şu tipi nereden bulabilirsin ki? Ya. Arkadaşlar. Şimdiden videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Haydi arkadaşlar haydi. Dayı benim sarmayı ne zaman getirdin? Wow. Kardeş benim sarmayı versene. Ne zaman verin? Tipin yok senin daha. Sen bana ne zaman getirdin? Allah razı olsun.
Yummy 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 yummy. Yemek işim de güzel ama. Dişimi de çaktım. Oh. Dayıcım Allah razı olsun, kolay gelsin. Işınlan adamın yerine. Adamda bir tane bir şey. Bak bizde hummus var, sarma var, köfte var, döner var, muska var, mantı var. Gördün mü? Lan oğlum bize niye müşteri gelmiyor? Spice House. Evet. Gitti lan tuvalete. Lavabo işaretten mi? Lavabo. Lavabo. Ya oğlum sana içeride. Şöyle bir müşteri getir. Aha. Müzik şöyle güzel bir şeyler açalım. Dayı Müslüm Baba yok mu ya? Oğlum niye müşteri gelmiyor bize? Carlos. Ya. Videomuzun bitmesine son otuz dakikamız kalmıştı. Yok, otuz saniyemiz kalmış. Videomuz otuz saniye sonra sona erecek. Gel vatandaş gel gel gel. Her gün açıyoruz her gün. Lan oğlum hiç kimse birisi geliyor mu ya? Onayla. Lan oğlum ne? Arkadaşlar videoyu bitirmek bitirmek üzereyim. Allah'a emanet. Videoyu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bye.